Merhaba arkadaşlar. Murat Arıcılık'a hoş geldiniz. Şimdi kışın arılar niye sönüyor? Üç temel nokta var. Birincisi varova. Varova kovanda olduğu zaman kışın o arı söner. Mümkünatı yoktur. Söner gider. Bir hastalık için bir parazit. O arı gider. İkinci nedeni bal. Arıda bal olmasa, yiyeceğini almasa o arı gene söner. Üçüncüsü rutubet. Rutubet arının düşmanıdır. Şimdi ben size bir kovanımı göstereceğim. Bazı arkadaşlar arıyı sarıp sarmalıyor. Bebek gibi. Hayır arkadaşlar. Arıyı sarmayacaksın. Kışın hiç arıyı sarmayacaksınız. İlkbaharda, yavru döneminde sarabilirsiniz ama kışın arıyı sıcak tutmayacaksınız. Sıcak arıyı bitiriyor. Evet, benim kovanlarım şu şekilde arkadaşlar. Hiç arıyı sarmıyorum. İki çıtalık da bu şekilde, üç çıtalık da bu şekilde. Evet arkadaşlar. Salkımı görüyorsunuz. Hiç arıyı sarmalayın. Bezle, straforla hiç kapatmayın. İki çıtalık bu şekilde, altı çıtalık da bu şekilde. Niye diyeceksiniz? Arının kovanı içinde sıcaklık fazla olduğu zaman ne oluyor? Arının salkımı bozuyor. Arı kendini dışarı atıyor. Dışarı attığı zaman ani bir soğukla o arı felç oluyor. Arıyı hiçbir zaman kışın sarmayın. Straforla kapatmayın. Şu şekilde. Benim harmanım şu şekilde. Her zaman bu şekilde faydayı görüyorum. İlkbaharda zıkkım gibi de arı çıkarıyorum. Teşekkürler.